Evet, hepiniz hoş geldiniz. bir Ağustos'tan beri sürdürdüğümüz ikinci Yüzyılın İktisat Kongresi buluşmaları son etabına geldi. Bugün üçüncü günündeyiz. İşçiler, çiftçiler, sanayiciler, tüccarlar ve esnaflardan oluşan paydaş gruplarının Ağustos'tan bu yana sürdürdükleri ilkeler ve kararlar oluşturma süreçleri bu iki gün içinde tamamlanacak. Bu iki gün boyunca her biri hem diğerlerinin almış olduğu ilkeleri ve kararları kendi aralarında müzakere ediyorlar, hem de doğa, tarih, inovasyon ve demokrasi masalarındaki iki yüzün üzerinde akademisyenin, çok farklı bilimsel disiplinlerden akademisyenlerin oluşturdukları çalışmalarda kendi metinleri üzerinde yaptıkları çalışmaları müzakere edecekler. Yani akademisyenlerin kavramsallaştırma, revizyon ve rötuş çalışmalarını kendi aralarında tekrar müzakere edecekler. Böylece nihai metinlere yarın e, gün sonu itibariyle ulaşmayı hedefliyoruz. Ve sonunda da yirmi birinde yine tüm paydaşların hazır bulunduğu bir toplantıda tek tek tüm ilkeleri ve kararları oylarına sunacağız ve oylama sonucunda da nihai metinlere ulaşmış olacağız. Bir yandan e, bu delegelerimizin, paydaş gruplarının yaptıkları çalışmalar devam ederken bir yandan da e, ulusal ve uluslararası birçok siyasetçinin, akademisyenin, bilim insanının sunumlarına ev sahipliği yapıyoruz. Dünyanın her yerinden çok kıymetli katılımlar var. Türkiye'nin çok kıymetli bilim insanları, e, siyasetçileri e, sunumlar yapıyorlar. Onlardan yine e, akademisyenlerimize e, ve bilim insanlarına e, yönelik ilham veren, e, ufuk açan sunumlar dinliyoruz. Bu sunumlarda yine e, son e, nihai gün yapılacak olan toplantıya yine yol gösterici bir rol oynayacak. Üçüncü bir e, çalışmada yine bu iki çalışmaya paralel olarak devam ediyor. O da e, forumlar. Yani yüz yıl öncesinde sadece işçiler, çiftçiler, sanayiciler ve tüccarlardan ibaret olan ekonominin dinamikleri bugünün e, Yüzyılında, bugünün dünyasında yeni bir takım dinamiklerin katılmasına şahitlik yapıyor. O da sokak ekonomisi gibi, sanat ekonomisi gibi, gençler, kadınlar gibi, girişimciler gibi farklı bir takım dinamikler. Onlar da kendi aralarında yaptıkları forumlarla yine sonuç bildirgesine esas teşkil edecek katkılar yaratmış oluyorlar. Özetle çok farklı platformlarda yürüyen bu çalışmalar toplantının, İktisat Kongresi'nin son gününe son halini almış olarak gelmiş olacak. Bütün bunları niye yapıyoruz? Çok kısaca ondan da söz etmek istiyorum. yüz yıl öncesinde yanmış, yıkılmış bir coğrafyada, yıllarca işgal altında kalmış bir memlekette Türkiye'nin her yerinden bir araya gelen bin yüz otuz beş delege yeni kurulacak devletin, cumhuriyetin ekonomi politikalarını belirlemek için bir araya gelmişler. Ve on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi üç, dört Mart bin dokuz yüz yirmi üç tarihleri arasında on altı gün boyunca o iktisat politikalarını belirlemek için aralarında bir ortak akıl inşa etmeye çalışmışlar. Aşar vergisinin kaldırılmasından reji sisteminin terk edilmesine, köy enstitülerinin temellerinin atılmasına, sanayi bankasının kurulmasına, birçok başlıkta, ticaret borsasının kurulmasına birçok başlıkta birçok yenilikle e, buluşturulmuş e, ve e, yeni cumhuriyetin ilkeleri belirlenmiş. İzmir bu büyük kongreye ev sahipliği yapmış. Nasıl ki Erzurum Kongresi Misak-ı Milli, yani Türkiye'nin yeni sınırlarını belirleyen bir kongre olmuşsa, İzmir İktisat Kongresi de e, Misak-ı İktisadi, yani Cumhuriyet'in iktisat politikalarının belirlendiği bir kongre olmuş. Özetle bu iki kongre sonrasında Cumhuriyet'in şekillendiğini, kurulduğunu söylemek mümkün. Bugün de yüz yıl öncesinden ilham alarak İzmir şehri Büyükşehir Belediye, Belediyesi'nin organizasyonunda ve tüm e, Türkiye'nin her bölgesinden, Türkiye'nin her katmanından, her kategorisinden e, katılımcıların e, bir araya gelmesiyle e, Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında yepyeni bir Türkiye'nin kurulması için e, bir araya geldiler ve e, sekiz ay süren bu çalışmaları bu önümüzdeki iki üç gün içinde sonlandıracaklar.
Bugünün siyasal ikliminde bugünün siyasal sorunlarına çözüm aramak için değil, geleceğin Türkiye'sini inşa etmek için yapılan bir kongre bu. Bir gelecek tasarımı aslında. Yani gelecek yüzyıla, Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına sadece yapılan yollar, köprüler değil, iyi tasarlanmış bir gelecek miras bırakmak istiyoruz. Bu nedenle de bugün e, şu kararı verdiğimizi de sizlerle paylaşmak isterim. İktisat Kongresi yirmi bir Mart günü son bulmayacak. Aksine her sene bu kongrenin e, verdiği kararları, bu, bu kongrenin tespit ettiği ilkelerin takibini sağlayacak e, buluşmaları gerçekleştirmeye karar verdik. Her yıl adeta bir ilerleme raporu ortaya konması gibi bugün alınan bu kararların bir yıl içinde e, nerelere vardığı, hangilerinin gerçekleştiği, hangilerinin neden gerçekleşmediği, hangilerinin gerçekleşmesi için neler yapılması gerektiği hususlarını müzakere etmek üzere tekrar bir araya gelinecek. Özetle bugün alınan kararların sonuna kadar takipçisi olacağız. Çünkü bu güzelim memlekette sadece siyasilerin yukarıdan aşağıya verdikleri kararlarla şekillenen bir ülkede yaşamak istemiyoruz. Hepimiz bu ülkenin kılcallarından beslenen, farklı dinamiklerinin özgürce fikirlerini ortaya koyduğu ve bu özgürce şekillenen fikirler ışığında da belirlenecek siyasi kararlar olmasını temenni ediyoruz. Ve bu kararların o nedenle sonuna kadar takipçisi olacağız ve daha adil, daha müreffeh, daha özgür ve daha demokratik bir ülkeyi kurmak için bu İktisat Kongresi'nin çok aydınlatıcı bir rol üstleneceğini söyleyebilirim. Özetle heyecanımız çok büyük. Tarihsel bir görev yerine getirmenin sorumluluğu içindeyiz. Sadece biz değil, kongrenin paydaşı olan herkes, tüm delegelerimiz, yüz seksenin üzerinde kurumun temsilcisi olarak burada bulunan beş yüzün üzerindeki delege, e, günlerdir e, olağanüstü değerli sunumlar yapan akademisyenler, bilim insanları ve forumlara katılan çok değerli katılımcılar, herkes bu büyük heyecanı taşıyor, bu büyük tarihsel sorumluluğun bilincinde. O nedenle geleceğe, bu ülkenin, bu güzelim ülkenin geleceğine hepimiz çok daha büyük bir umutla bakıyoruz.
Evet, ben e, bu kongreye katılan herkese çok teşekkür etmek istiyorum. Acımız, yasımız çok büyük. Belki de Cumhuriyet tarihinin en büyük yıkımlarından birini yaşadık. Bu vesileyle orada hayatını kaybeden on binlerce vatandaşımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine, sevenlerine sabırlar ve başsağlığı diliyorum. E, diliyorum ki bu enkazın altından da bu kadim kültürün evlatları olarak bizler hep beraber kalkıp yepyeni bir ülkeyi inşa etmeyi başaracağız. E, bu depremin üzerinden bir de bu sel felaketinin yine yeni can kayıplarına yol açtığını öğrenmenin büyük üzüntüsü içindeyiz. E, orada da e, kaybettiğimiz tüm, tüm canlarımız için yine Allah'tan rahmet diliyoruz. Evet, benim e, yaptığım bu özet dışında sorusu olan basın mensubu arkadaşlarımız varsa buyursunlar.
Ee, Ege'den sorusu o zaman Güzekin Başkanım, aslında kongreyi takip edeceğinizi söylemenizle birlikte e, akıllarda olan aslında e, önemli soruya da yanıt verdiniz. Yani acaba bu hayata geçecek mi sorusuna da. Ancak maalesef son günlerde yaşanan olaylar, felaketlerle birlikte e, sizce kongrenin e, beklenen e, yankıyı yapabildiğini ve beklenen etkiyi yaratabildiğini düşünüyor musunuz?
Evet, tam da böyle düşünüyorum. Çünkü e, aslında yüz yıl öncesiyle karşılaştırarak yine bu cevabı vermek mümkün. yüz yıl öncesinde de çok büyük bir umutsuzluk vardı toplumda. Yani e, çok büyük bir yıkım yaşanmıştı. E, belki de e, tarihimizin, hatta bugün değerli hocamız Şevket Pamuk'un yaptığı çok önemli bir tespit var. bin sekiz yüz yirmiden iki bin yirmiye kadar iki yüz yıllık bir zaman dilimi içinde e, hem ekonomik büyüklük bakımından ülkenin gayri safi yurt içi hasılası hem kişi başına düşen milli gelir bakımından e, en düşük seviyesini yaşıyor. bin dokuz yüz on beş bin dokuz yüz yirmi tarihleri arasında. E, kısacası çok büyük bir e, yıkım var, çok büyük bir e, yoksulluk var ve bütün bu koşullara rağmen e, Mustafa Kemal Atatürk Türkiye'nin her yerinden bin yüz otuz beş delegeyi bir araya getirerek o yıkım ikliminde, o umutsuzluk ikliminde bir gelecek inşasına soyunuyor. Yani e, o gün atalarımız bunu başarmışsa bugün bunu başarmak bizim tarihsel sorumluluğumuz. Tam da bu nedenle daha çok başarılı olmak mecburiyetindeyiz. Daha iyi tasarlanmış bir geleceği inşa etmek mecburiyetindeyiz.
Bugün acılarımız çok büyük, yasımız çok büyük, bu doğru ama bir yandan da bu ülkenin gelecek nesilleri için, çocuklarımız için, torunlarımız için burada yaşamaya devam edecek gelecek nesiller için de bir gelecek tasarlamak mecburiyetindeyiz. Bu hepimizin tarihsel sorumluluğudur. Buyurun.
Ben Sibel Çiçek, Ses Gazetesi. Ee, Sayın Başkan, e, kongrenin çıktılarını iktidara gelecek hükümetle paylaşacağınızı söylediniz ve takipçisi olacağınızı söylediniz. E, fakat yapılan, teşekkürler. E, yapılan bazı eleştirilerde de İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin yerel olarak bunu düzenlediği ve yereldeki çıktıların ulusalı bağlamadığı, yerel sınırları içerisinde kalacağı eleştirileri geldi. Siz bunlara ne söylemek istersiniz?
Biz İzmir Büyükşehir Belediyesi olarak olayın, bütün bu kongrenin organizasyonunu üstlendik. Kongreyi inşa edenler Türkiye'nin her yerinden gelen delegelerdir. Dolayısıyla bu kongreyi düzenleyen, ev sahipliği yapan İzmir'dir, İzmir Büyükşehir Belediyesi'dir. Ama kongreyi inşa edenler Türkiye'nin her yerinden katılanlardır. Dolayısıyla bizim e, böyle bir iddiamız zaten yok. Bu e, İzmir'in tarihsel sorumluluğu olduğu için bu noktadayız. İzmir'in böyle bir kongreyi düzenlemesi yüz yıl önce nasıl mümkün olmuşsa ve nasıl o zaman İzmir'de düzenlenmiş olması bir tesadüf değilse, bugün de İzmir'de bu kongrenin düzenlenmiş olması bir tesadüf değildir. İzmir tarih boyunca Anadolu'nun yeniliklerinin öncüsü olmuştur. Anadolu'da tüm e, gelecek vizyonunu, vizyonun ortaya konmasına ev sahipliği yapmıştır. Bugün de bizim rolümüz bundan ibarettir. Ama kongre, kongreye katılanlara aittir.